Merhaba sevgili öğrenciler. iki bin yirmi iki yirmi üç eğitim öğretim yılı hepiniz için hayırlı uğurlu olsun. Hız Yayınları olarak rehberlik videoları ile yine sizlerle birlikte olacağız. Size önemli bilgiler vereceğim ve başlıyorum hemen. Şimdi sene başındasınız, tatil bitti, okullar açıldı. Diyorsunuz ki nasıl ders çalışacağım? Başlamak istiyorum ama bir türlü başlayamıyorum. Arkadaşlarımla buluşmak istiyorum, telefonumla ilgilenmek istiyorum, oyun oynamak istiyorum diyorsunuz. Bir sürü safsata kafanızda dolaşıyor. Ben size ders çalışmanız için iki tane önemli sır vereceğim. Birincisi, eğer safsatalar aklınızdaysa amacına odaklan, amacını düşün. İkincisi ise bunu hayal et. Bunu nasıl yapacaksınız? Önce bir hedefini düşün, gözlerini kapa birkaç saniye. Önümüzdeki yıl nerede olmak istiyorsun? Bunu düşün. Daha sonra da bunun için ne yapacağım? Bunu hayal et, bunu masa başında yap ve hemen dersine odaklan. Görüşmek üzere.